Ki dedemiz arıyor la. Dayımız diyecektim. Tövbe estağfurullah, nereden çıktı?
Neyse evladım, hadi gel, Tiki ile birlikte seni bekliyorum. Hani şu Elazığ'daki orman var, ormanlık alan vardı ya.
Dede bir şey diyeceğim.
Ya bekle bir dinle de beni.
Tamam onu okey.
İşte oraya gideceksin. Orada zaten bizim evimiz var.
Bir şey diyeceğim dede.
Malikane.
Tiki burada nasıl Tiki'yle bekliyorsun?
Ya aman boş ver sen. Bir şey olmaz.
At at.
Ağız alışkanlığı, böyle demeye alıştım ben.
Ha.
Neyse ben sana konum atacağım.
Hadi bay bay. Allah'a emanet.
Sen oraya gel, okey mi? Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Tiki hele bir gel ya. Geç kalacağız. Adam bizi bekliyormuş kaç gündür. Tabii sen nasıl bekliyorsa. Dede geldik dede. Ne yiyeceğiz ya? Sarıkula varmış. Tost varmış. Ekstra bir de ben Adana kebap getireymişim. Ama yapacak bir şey yok yani. Bunlarla yiyeceğiz. Beslenelim. Türkiye şartları ne bekliyorsun? Neyse yiyelim kalkalım. Sonrasını düşünürüz hele biz.
Minimin yaptım, yiyecek mi?
Yok nine. Valla ünvan olarak sana hadsiz nine yakışırdı. Ama minimin biraz fazla olmaz mı bana ya?
Koyuyorum lan minimini.
Oha! Tiki! Sofrada hadsiz nine gerçekten minimin var. Yiyecek mi? Tiki belim koptu yemin ediyorum. Tiki? Bir dakika, biz yolu hatırlıyor muyuz? Ha. Dur bekle, ben şimdi bunu öğrenirim. Çünkü ne demişler? Sahilde kum bitmez, DS'de çözüm bitmez. <clears throat> Bakıyoruz. Navigasyon çalışmıyor. Dedemizi arayamıyoruz. Nineyi bir deneyebiliriz. <clears throat> Şu an hiç iyi bir durumda değiliz ki. Kamp mamp kurmalıyız şimdi. Çok yaratıklar çıkarsa valla ilk seni yesin. Tamam, arkadan yakacağım. Zaten sen koca göbekli bir kurabiye canavarsın. O belli.
E işte Bay Koca Burunlu efinimsi adı guru olan şey.
Tam olarak bu yüzden mi geldiniz acaba? Koca burun?
Olay böyle bitti.
Benim adım Guru değil, Gur.
Sonra sizi buldum.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Şu burnunuzun santimi kadar aklınız var mı?
Ne demeye çalışıyorsun lan?
Ya sen boş ver ya. Neyse. Sen bizi bu kampına davet ediyor musun? He, Allah razı olsun.
Ediyorum ama bir şartla.
Tam biz birkaç gün seninle duracağız.
Dinlesene. Ya bir dinle dinle.
Sonra sen yolu gösterdikten sonra biz gideceğiz Bay Koca Uzun Burun.
Ya bir dinle de tamam tamam. Ya bir dinle. Bir dinle. He tamam bay koca mavi göz.
My little pony, my little pony. Seninle oynamak masal gibi.
Ne yapıyorsun lan sen? Ula o at da nedir? <laughs> Oğlum o ne lan, o ne, o ne? Bunu bir YouTube'a koysam var ya. <laughs> Gülmekten ölüyorum yemin ediyorum. Akciğerleri iflas etmek üzere. <laughs> O ne oğlum, o ne, o ne? Sen şizofren misin, o ne, o ne?
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Seni özleyeceğim Gulu Gulu Bey.
Ne?
Çok büyük anılarımız olmadı ama şu burnunu da çok sevmiştim.
Benim özleyeceğim.
Tam da alışmaya başlıyordum.
Aa, bu cümlenle beni sinir ediyorsun.
Zaten sarı kolayı da içemedim, ziyan oldu. Seni özleyeceğim.
Aga be. Ben de seni. Lan!
İnandı Gulu Gulu Bey. <laughs> Şu deli kafası kadar da aklı olaymış. Tüm dünyaya ışık saçıyor zaten. Evde ampul kullanıyorum Allah bilir zaten. Zaten. Neyse boş verin onu. Ki Gulu Gulu Bey'deyken daha iyiydi o değil miydi ya? Niye ayrıldıysak? Lan Tiki burası sofrada sarı kola içtiğimiz yer değil mi? Şuradaki de tarla cücesi değil mi? Gel hele bir sen. Koştur koştur. Ula kırmızı başlık kıza benziyor. Şap. Ama şap etti.
<clears throat> Şimdi bunun sülalesi vardır, bize bulaşır. Neyse senin telefon numaranı ver, belki ararım, görüşürüm. Davet ederim eve. Belki ama bak belki. Zaten evde biz full meşgul olduğumuz için böyle bir imkan olmayacak. Neyse Tiki, kağıt kalem getir ben. <clears throat> Tiki tam eve geldik diyeceğiz ve hadsiz denen varlıkımsı şey ve bu da keltoş kafalı kuru şey.
Şaka yaptık. Şaka yapma demeyin lütfen.
Zaten seni motivasyon ediyorlar kurabiyelerle. Şaka yapma diye şey de koymuşlar. Neyse okulda ben bunu şaka yapma diye kullanırım hadsiz denen. Nine.